Herkese yepyeni bir videoyla merhabalar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Böyle yeni sohbetli bir makyaj çekmek istedim aslında. Hem birazcık yaklaşık benim 3 ay falan oldu video çekmeyeli. Hem birazcık nerelerdeydim, neler yaptım, neden video çekmedim. Bundan bahsedeyim istedim. Hem de böyle bir makyaj yapalım istedim. Konseptli bir sohbet olsun, boş bir sohbet olmasın. Bunlarla ilgili bir video çekmek istedim size. Makyajın herhangi bir konsepti yok şu an için. Yani öyle dümdüz bir makyaj olacak. O zaman ben yavaş yavaş böyle kirpiklerimi kıvırmakla başlayayım. Şimdi yaklaşık 3 ay falan oldu hatırladığım kadarıyla benim video atmayalı Instagram'a. Instagram'a diyorum, YouTube'a. Zaten Instagram'dan beni takip edenler varsa az çok bilir hani ne yaptım, ne ettim. Gören vardır illaki eğer ki takip ediyorsanız. Takip etmiyorsanız da hemen buradan takip edebilirsiniz. En son bir Kuşadası vlogu çektim size. Diplomamı almaya gidiyorduk ve diplomamı aldım sonunda. O hatırladığınız Kuşadası vlogları, işte sınava gidiyorum süreçleri tamamen bitti. Artık sonunda diplomamı aldım. Diploma ile ilgili bir problemim kalmadı. O konuya çok fazla girmeyeceğim. Tamamen şu anda gördüğünüz ortam en sonki videolarımdan çok daha farklı bir ev, farklı bir ortam. Dolayısıyla neler yaptığımı anlatacağım size. Şöyle küçük bir ayna alayım da ben tam karşımda ayna var ama net bir şekilde göstermiyor. Ve telefon da aşırı kötü çekiyor. Garip bir şekilde beni. Şöyle küçük bir ayna. Ya da bu da kırılmış ama. Olsun, idare edecek şekilde kullanabilirim bence. Şuraya koysam. Ya da ben elime alıp bakayım buradan bu aynaya, daha iyi olur. Evet, bu arada kullandığım ürünleri göstermeyeceğim. Eğer ki sormak istediğiniz varsa hani buraya ne sürdüm, buraya ne sürdüm derseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de mutlaka cevap veriyorum zaten elimden geldiğince bütün bütün yorumlara. Şimdi şöyle başlayayım. Ben bundan öncesinde İzmir'de yaşıyordum arkadaşlar. İzmir'de bir evim vardı. 2+1 bir evde kalıyordum. Çalışıyordum zaten. Hani iş bir yandan da aynı şekilde hem iş hem bu YouTube videosu falan çekiyorum. Hem de bu alttan kalan derslerimi verip diplomamı almaya çalışıyorum falan. O şekilde bir hayatım vardı. Daha sonrasında bir erkek arkadaşım vardı. Bu YouTube'a başladığım zamandan beri zaten benim hayatımda olan biri vardı belli. Şöyle bir toka alayım geleyim dedim saçlarımdan şimdilik kurtulmak için.
Nerede kalmıştım? Benim hayatımda biri vardı. O zamandan beri. Daha sonrasında biz hep böyle bir hani evlilik düşünüyorduk zaten. Ama bunu işte hızlandırılmış bir şekilde artık gerçekleşti diyeyim. Biz zaten bir an önce evlenelim istiyorduk. Çünkü uzak mesafe ilişkisi, yani o İstanbul'da ben İzmir'de, gerçekten hani zor oluyordu. Yani zor olduğu kadar da aslında güzel yanları da vardı tabii. Çok zorlayıcı uzak mesafe ilişkisi. Gerçekten yaşamayan bilmez. Ama hani bizi birbirimizden uzaklaştıran hiçbir şey olmadı. Gayet güzel gitti ilişkimiz. Gayet de uzun süren bir ilişkimiz oldu. Yaklaşık 1-1,5 sene kadar sonrasında biz nihayet evlenmiş olduk. Ve şu anda da çok şükür ki dualarımız kabul oldu. İkimizin de istediği gibi oldu ve şu anda evliyiz. 6-7 aylık falan evliyiz. Haziran ayında işte evlendik. Bu süreçte ben önce çalıştığım hani iş yerinden çıktım ama bunun evlilikle bir şeyi yoktu. Bir bağlantısı yoktu. Tamamen ben zaten çıkmak istediğim için, bir de aynı zamanda şehir değişikliği yapacağımdan dolayı hani orada çalışmak istemiyordum dolayısıyla. Hem şehir değişikliği yapacağım hem de artık işten de çok sıkılmıştım. Çalıştığım işten çok sıkılmıştım. Yani çok o kadar böyle şey bir süreçti ki, nasıl diyeyim? Yani yoğun bir süreçti ki her şey birdenbire oldu gerçekten. Ama her şey planladığımız gibi oldu. Biz bir hani beklediğimiz bir dönem vardı. Hani olacak olmayacak falan bir stres yaşıyorduk o zamanlar. Hadi olsun olsun artık, hani bir an önce de olsun istiyorsun. Ben konuşamıyorum ha, makyaj şey yapmayı, video çekmeyi unutmuşum. Hani bir de sevdiğim bir insan olunca falan süreç gerçekten hani çok zaman böyle uzunmuş gibi falan geliyor insana gerçekten. Neyse, bütün bu süreçlerin sonunda işte biz Mayıs ayında, 14 Mayıs'ta nişan yaptık. Aile arasında bir nişandı, böyle işte dışarıda ya da mekan kiralanarak bir nişan değildi. Evin içinde bir nişan yaptık. Öyle kendi aramızda benim aile büyüklerim, onun aile büyükleri, işte teyzeler, dayılar falan vardı. Onun dışında çok fazla insan çağırmadık. Hem ev küçük olduğundan, yani ev çok büyük olmadığından dolayı, hem de çok böyle kalabalık bir nişan istemedik. Zaten hani aradan bir ay sonra hemen bir düğün tarihi aldığımız için bir ay sonrasında da düğün yapacağımız için hani eşi dostu düğüne çağırırız. Nişanı böyle kendi aile arasında hani yapalım bitsin gibisinden bir düşünceye büründük ve gerçekten mantıklıydı yani nişana çok fazla masraf etmemek. Yine böyle hani eften püften süsüdür, nişan tepsisidir, carttır curttur bir şeyler tabii ki illaki yapılıyor ama hani çok da büyük bir nişana gerek olmadı ve her şey de istediğimiz gibi oldu neyse ki. Yani içimde hiçbir şey kalmadı diyebilirim. Hem nişanla ilgili hem de düğünle ilgili.
Her şey istediğim gibiydi. Her şey çok güzeldi. Zaten sevdiğiniz insanla eğlendiğiniz zaman gerçekten hani ne olursa olsun sizi durum mutlu ediyor. Yani ben böyle düşünüyorum en azından. Nişanı yaptık. Bir ay sonrasında da bizim düğünümüz vardı. 23 Haziran'da da düğün vardı. Her şey böyle aslında apar toparmış gibi oldu. Yani şu an anlatınca bile insanlar hani şey düşünebilirsiniz. Hani niye bu kadar arası kısa, niye bu kadar hızlı falan. Biz o şekilde olmasını istedik. O şekilde uygun gördük ve yani hayırlısı da bu şekildeymiş. Gerçekten çok da güzel oldu. Hiçbir şeyden pişman değilim. İyi ki apar topar böyle evlenmişiz. Biz birazcık da sabırsızlanıyorduk açıkçası. Bir an önce hani her şeyimiz beraber olsun. Şeylerden de sıkılmıştık, gelip gitmek. Çünkü bunlar da hep masraf. Yani otobüse bin, uçağa bin. Hem zor, hem yorucu, hem vakit çok az. Yani gidip gelemiyorsun, iş var. Yani birçok durum vardı. Bir de benim evden çıkma durumlarım olmuştu en sonda. Ben böyle bir gün bir video çekiyordum, temizlik videosu çekiyordum. O temizlik videosunu çekerken ev sahibiyle konuşmuştuk. Ev sahibi işte aradı beni, bana dedi ki hani evden çıkman gerekiyor artık falan gibisinden söyledi. Ama şey olarak değil tabii, ev sahibim çok iyiydi. Bana zaman tanıdı tabii, yani 6 ay 5 ay kadar önceden söyledi. Bu evden çıkma olayı da bizim işimize gelmiş oldu bir yandan. Çünkü hani ben evden çıkacağım. Biz hani Ağustos gibi evlenmek istiyorduk normalde, Haziran değil. Düğünü Ağustos gibi yapalım diyorduk. Ama bu evden çıkma işi olunca biz düğünü Haziran'a çektik. Ben ev sahibinden hani müsaade aldım tabii ki. Uzatabildiğim kadar uzattım. Normalde onlar ne zaman çıkmamı istiyordu? Nisan gibi hatırlıyorum. Çok yani üzerinden 5-6 ay geçti. Nisan gibi hani çıkmamı istemişlerdi. Ben de o tarihte çıkamayacağımı söyledim. Yani o tarihte dedim ben de evleneceğim. Ben evleneceğim, onun kızı evlenecekti. Ben de evleneceğim dedim. O tarihte hani çıkamam. O tarih bize uygun değil. O tarihte çünkü düğün falan yapmayacağız. Sadece nişan olacak. Ben evdeki eşyalar da benim, hani yerleşik bir ev. Nereye gideceğim? Yani gidecek bir yer yok eşyalarla bir. Hadi gitsen de bir ay sonra eşyaları tekrar taşıyacaksın. Ne anlamı var? O yüzden biz de Haziran'a çektik. Hani olur mu olmaz mı, yetiştirebilir miyiz? Birçok şey vardı kafamızda ama neyse ki oldu yani. Gerçekten hem zor hem de çok böyle eğlenceli bir süreçti ve ben düğünden sonra üzülmüştüm. <laughs> Yani şöyle üzüldüm derken hani bir kere yaşıyorsunuz ya hep bu anı. Hani hiç bitmesin istediğim bir gündü gerçekten. Hem eğlendim, deli gibi eğlendim. Hem böyle çok sade bir gelinlik giydim zaten.
Buraya ekstra bir fotoğraf eklemeyeceğim ama Instagram'da beni takip ediyorsanız ya da Instagram hesabıma bakarsanız zaten orada düğün fotoğraflarım var. Gayet sade, saten bir gelinlik tercih ettim ben, strapless böyle. Arkası böyle düğmeli şekilde desenliydi. Sırtıma kadar böyle düğmeliydi. Çok da böyle ilgilendiler. Bu şeyimi, tacımı falan hepsini Trendyol'dan almıştım. Aynı şekilde nişan zamanı da bu nişan tepsisi, işte hediyelik falan filan onların hepsini Trendyol'dan bakıp da yaptırdım. Bizim hediyeliklerimiz neydi ya? Bizim hediyelikler mum yaptırdım. Küçük Trendyol'dan mumlar yaptırdım böyle isim soy isim ve nişan hatırası olarak bir tarih şeklinde yaptırdık. Düğünü de gayet, yani düğün de çok uyguna geldi bizim. Şansımıza, yani her şey <laughs> şansımızaydı. Her şey son dakika olduğu için her şeyi yetiştirebildik bu arada. Hem benim İstanbul'a gelip işte eşya bakmaya başlamamız, evin eşyaları, benim evimde eşyalar var ama hani benim evim 2+1 bir evdi ve bir odası kedinin odası. Hani tek başıma da yaşadığım için öyle aman aman da bir eşyaya ihtiyaç duymuyordum. Hani bir tane üçlü koltuk, bir tane berjer vardı. Yetiyordu zaten bana. Ama tabii evlendiğin zaman o şekilde olmuyor. Onun için eşya baktık eve bir müddet. İstediğimiz eşyaları da kolay bir şekilde bulduk neyse ki. Çok öyle uzun sürmedi eşya bakma serüvenimizde. Hani istediğimizi çat diye direkt aldık. Hiç böyle hani acaba bu mu ay şu mu falan diye düşüncelere girmeden, hiç böyle uzatmadan gittik beğendik aldık, gittik beğendik aldık. Gelinliği de aynı şekilde. Ben ilk gördüm gelinliği, aa dedim tamam dedim bu. Ben bir de seçemeyeceğimi düşünüyordum. Çünkü kararsız bir insanım normalde de zaten. Gelinlik modellerini görürsem kararsız kalırım diye düşünüyordum. Yine tek bir yere bakmadım. Birçok yer gezdim. Farklı gelinlikçileri gezdim. Ama gelinlik fiyatları da zaten böyle çok fazla olduğu için benim beğendiğim yerdeki gelinlik hem daha uygundu hem de hani model olarak ben sade bir model istiyordum. Hem de çok hoşuma gitmişti gelinliğin modeli. Sade, düz beyaz bir gelinlik olmasını istiyordum. O şekilde oldu. 23 Haziran'da da çok şükür ki düğünümüzü yaptık. Düğünümüz de bittikten sonra artık düğünden önce zaten bir taşınma telaşesi vardı düğünden önce de, hani onun da yetişecek mi yetişmeyecek mi <laughs> gibi bir stresi vardı. Ama her şey oluyor. O dönemde her şeyi kafana takıyorsun acaba. Hani bir en ufak bir aksilikte acaba falan diyorsun. Ama yani her şeyi vakitli planladığın sürece her şey zaten istediğin gibi gidiyor yani. Hiçbir problem olmuyor ki zaten birçok şeyi de önceden ayarlamıştık. Sadece insanın kafasında acabalar her zaman kalıyor.
Neyse, düğünden önce de bir taşınma telaşesi vardı. Benim eşyalarımın işte taşınması, benim buraya taşınmam falan. Onları da hızlı bir şekilde hallettik. Evi de biz iki günde mi 3 günde mi ne yerleştirdik? 2 günde diye hatırlıyorum. Yani evin tamamını yerleştirdik. Zaten ben gelmeden önce bizim burada satın aldığımız mobilyalar eve girdi. Mobilyalar kuruldu. Kurulu mobilyanın üzerine ben eşyalarımı getirdim. Benim o zaman şeylerim yoktu. Yani böyle çeyiz çüz şeylerim falan yok. Hani evdeki malzemelerim, evdeki şeylerim benim almış olduğum <laughs> şeylerdi zaten. Onlar benim çeyizim diye düşündüm ben. Onun dışında işte babamla ekstra bir tabak çanak, yani illaki eksikler vardı çünkü. Hani yemek takımım mesela set şeklinde değildi. Benim evimdeki set şeklinde değil, öyle parça parça alınmış. 6 parça, 5 parça, 3 parça falan o şekildeydi. Onlardan aldık. Yemek setleri, işte tost makinesi falan. Yenilemem gereken şeyleri, onları yeniledik. Ben de onları zaten siparişini bana değil direkt bu eve verdiğim için orada da bir sorun yaşamadık. Hani 2 kere taşıma durumu da olmadı. Daha sonra hepsini 2 günde yerleştirdik ve bitti tamamen. Sonra zaten aradan bir 2-3 gün sonrasında da düğünümüz vardı. En güzel kısım. Düğünümüz de aradan çıktıktan sonra zaten başka da bir şey kalmadı. Konuşmaktan makyaj yapamıyorum. <laughs> Aradan zaman geçince insan unutuyor demek ki. Ama çok ağır da bir makyaj yapmayacağım zaten. Öyle yalap şap bir şeyler yapıyorum. Yani maksat sohbet etmek zaten. Her neyse, bu şu anda eğer ki evlilik yolunda olan varsa, şu anda bir telaşesi olan varsa, şu anda yani eğer ki hiçbir şey olmayacak gibi geliyorsa içinizden birine, şunu söyleyebilirim ki öyle olmuyor. Gerçekten her şey istediğiniz gibi gönlünüzce oluyor ki umarım da Allah isteyen herkese bu duyguyu yaşamayı da nasip etsin. Gerçekten sevdiğinle evlenmek çok çok tatlış, çok çok güzel bir duygu. Aslında ben birkaç içerik çektim. Böyle vlog yaptım birkaç tane ama nedense paylaşmak istemedim o vlogları. O vloglar kalsın dedim. Ben farklı vloglar çekerim diye düşündüm. O yüzden ekstra bir vlog çekmedim. Ay, önce allığı sürdüm ya. Her neyse, bir şey olmaz. Zaten üzerinden toz aldıkta geçersem sorun olacağını düşünmüyorum. Bu süreçle ilgili bu arada benim bu anlattıklarımla ilgili ekstra hani şu anda evlilik sürecinde olan varsa aranızda ya da yani böyle Ne bileyim, nişan malzemeleri alanınız varsa, düğün malzemesi alanınız varsa tavsiye edebileceğim birkaç bir şey var. Yani sorabilirsiniz. Link atabildiğim her şeyi de linkini mutlaka atarım. Eğer ki sorarsanız. Yani gerek Instagram'dan gerek buradan yorumlardan fark etmiyor. Ben zaten nereden iletişime geçilirse mutlaka gördüğüm takdirde cevap vermeye çalışıyorum. Instagram'dan da görüyorum, YouTube'dan da görüyorum. Her şekilde yorumları görüyorum. Sadece çok sık olduğu zaman araya kaynayabiliyor. O kadar. Onun dışında bütün yorumlarınıza hakimim. Bu düğünde de bu arada ben kendi makyajımı kendim yapmayı tercih ettim. Saçlarım da benim şu an saçlarım şuraya falan geliyor. Düğün zamanı işte hani buraya falan geldiğini düşünüyorum. Düğün zamanı o kadardı diye hatırlıyorum. Düğün zamanı da o kadardı. Biraz hızlı uzadı saçlarım. Ben şöyle düşündüm. Benim gelinliğim straplezdi. Benim gelinliğim straplez olduğu için ben dedim ki saçlarımı yani ya topuz yaptıracaktım. Klasik topuzlardan yaptıracaktım. Ya da salık bırakacaktım. Ama son zamanlarda hep topuz yapıldığı için ben dedim ki salık olsun. Hani farklı olsun ama salık bırakacaksam da böyle uzun olmasını istiyordum. O yüzden ben gittim. Çıt çıt aldım Trendyol'dan bir tane. Ama şöyle bir şey atlamışım. Ben sentetik bir çıt çıt almışım. Yani fiber sentetik miydi ne, öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir çıt çıt almışım ve ben böyle bir çıt çıt aldığım için kuaförde biz bir sorun yaşadık. Tam da işte düğün günü. Beni kuaföre bıraktılar zaten, ilk sabah uyandık, bir şeyler yedik ettik falan. Ben tabii gelinliğe girmek <laughs> için çok bir şey hani yiyemedim, bir de heyecanlısın. Neyse bir şeyler yedik ettik. Sonra ben kuaföre gitme saatim geldi. Saçı da aldım. Saçı işte taç ve dua aldım. Şeye gittim. Kuaföre gittim. Kuaförde işte gösterdim. Hani dedim ben dedim bu saçı dedim taktırmak istiyorum. İnceledi saçı. Hani bu saça maşa tutar mı bilmiyorum dedim. Maşalı böyle doğal maşalı diyeyim, böyle çok maşalı değil de. Salık böyle maşalı upuzun bir saç istiyordum ve kaynakla zaten şuraya falan geliyordu. Kaynaklar da uzundu. O şekilde dedim bir saç istiyorum. Neyse ilk başta kuaför denedi denedi maşa tutmuyor. Denedi denedi maşa tutmuyor ama ben o kadar kötü oldum ki ağlayacağım yani. Çünkü maşa tutmazsa hani kafamdaki model belli. O zamana kadar zaten bir sürü model bakmışım. <laughs> Gerek Pinterest'ten gerek Google'dan falan araştırıp bir sürü bir sürü model bakmışım ve kararımı vermişim artık yani. O saatten sonra da hani değiştirmek zorunda kalırsam çok üzülürdüm gerçekten. Eğer olmazsa mecbur değiştirecektik zaten ama neyse ki <laughs> böyle bir şey gerek kalmadı.
Şu kirpik diplerimi bir yapayım. Kuaför yaptı bir şekilde, işte maşa yaptı. Aklınızda bulunsun, eğer ki böyle saç taktıracaksanız, böyle bir şey yaptıracaksanız mutlaka ve mutlaka gerçek saç alın. Yani sentetik saçlarda çünkü maşa istiyorsanız tutmayabiliyor. Kuaför zorla tutturdu yani. Hatta saçımın arka tarafının biraz böyle dağınık modelde gözüktüğünü söyledi. Böyle tam istediğim model çıkmadı ama ben sorun etmedim çünkü aşırı güzel duruyordu. Ve zaten ben duvağı çıkarma gibi bir niyetim de yoktu. Yani düğünü full duvakla ilerletirim diye düşünüyordum. O yüzden sorun olmadı. Duvağı da hiç çıkarmadım zaten düğün boyunca. Makyajımı da kuaförden sonra, kuaförde bir kirpik taktırdım ben. Gratis'ten bir kirpik almıştım. Önce Trendyol'dan söyledim kirpiği. Trendyol'dan söylediğim kirpik aşırı aşırı yoğun geldi böyle. Çok şey kirpiklerdi ve hani ben daha hani kirpik takılsın ama tabii ki daha böyle seyrek hani güzel dursun istiyordum. Çok yoğun kirpik istemiyordum yani düğün için. Trendyol'dan söylediğimi açmadığım için geri iade ettim. Neyse ki iademi de kabul <laughs> ettiler, bir sorun yaşamadım. Sonra gittim. Dedim en iyisi görerek almak. Gittim Gratis'e, Gratis'ten aldım kirpiği. Neyse ki Gratis'ten aldığım kirpikle bir sorun yaşamadım. O direkt tam istediğim gibi oldu. Tabii ben aldıktan sonra mutlaka evde hani gözüme böyle denedim. Tam takamasam da denedim. Kuaföre taktırdım o kirpiği de. Kuaförden tamamen saçım yapılı, kirpiğim takılı bir şekilde eve geldim. Benim en çok böyle evde kendi düğün makyajımı yapmakla ilgili tedirgin olduğum en çok şey hani kirpik varken, gözümde o kirpik varken hani far sürebilir miyim ya da eyeliner çekebilir miyim? Bunlardan tedirgin oluyordum. Çünkü hiç yapmadım daha önce böyle bir şey. Kirpik varken makyaj yapmadım kendi yüzüme. O yüzden birazcık korkutuyordu beni. Ama neyse ki hani gayet de rahat yaptım. Öyle korktuğum gibi olmadı. Kendi makyajımı kendim yaptım. Odaya kapattım kendimi. Evde illaki hani hazırlanan eden vardı. Benden başka hazırlanan vardı evde. Kuaförden çıkan zaten hani müsait olan eve geçip hazırlanıyordu. O şekildeydi. Ev kalabalık olsa da ben geçtim odaya. Dedim ki beni <laughs> kimse rahatsız etmesin. Hiçbir şekilde strese girmeyeyim. Açtım müziğimi, gayet relax bir şekilde saçlarıma şöyle dikkat ederek hafif böyle geriye attırarak makyajımı yapmaya başladım. O an işte hatırlamıyorum. Önce gözümü yaptım, önce yüz makyajını mı yaptım hatırlamıyorum ama makyajım da tam böyle istediğim gibi oldu. Instagram'dan zaten düğün fotoğraflarını paylaştım. Oradan bakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu yani.
Max bu kadar istediğim gibi olabilirdi makyaj. Hani kuaförde yaptırsam belki o kadar beğenmeyebilirdim. Bir de ben böyle özel gün makyajlarını genelde hep kendim yaptığım için hani özel bir yere giderken de kendim yaptım. Şey yaparken hani uzun zamandır bir kuaföre makyaj yaptırmadığım için, bir de bilmediğim bir şehir. Bilmediğim bir şehirde hani bilmediğim bir yer bir kuaför olacağı için tedirginlik vardı. Hani makyajımı yapamaz ya da yapsa da hani ben beğenmem belki falan diye düşündüğüm için kendim yaptım tamamen. Herkes dedi ki hani çok büyük bir risk falan. Düğün gününde kendi makyajını yapıyorsun falan. Ben olmasa da hani önceden yaptım bu arada. Arada 3 saat mi ne varken makyaj yapmaya başladım. Ben 3-4 saat vardı yanlış hatırlamıyorsam. Makyaj yapmaya başladım ben. Çünkü hani oldu beğenmedim. Oldu bir şey olmadı. Bir şey yanlış gitti falan, hemen sileceğim makyajı yani. Onun için. Çok bir şey kalmadı bu arada. Bu makyajım da bitti. Bir rimel süreyim. Bir de böyle bir ruj süreriz. Biraz dudak kalemi falan. Gayet iyi oldu ha bu arada. Şöyle netleyeyim kendimi. Güzel oldu. Neyse, o şekilde ben makyajımı da yaptım. Bitti. En sonunda işte düğün zamanı da buradan konvoyla zaten konvoy şeklinde çıktık gittik. Düğünde de bu arada bizim düğün salonu da güzeldi. Bayağı her şey dahil bir konsepti vardı. Hem fiyat olarak o zamana göre gerçekten uygundu. Hem de eğlendik yani. Gene aşırı aşırı kalabalık bir düğünüm yoktu. Yine biz bizeydik. Aile büyükleri, aile dostları, bizim dostlarımız falan. O şekilde bir düğünümüz de oldu, bitti. Düğünden sonra ben dediğim gibi biraz üzüldüm. Neden üzüldüm? Şu yüzden, hani hep beklediğim gündü, bitti. <laughs> Şey kafasına girdim, ne oldu şimdi? Yani bitti, ne oldu şimdi falan. Şimdi bir daha olmayacak mı? Hep hatta eşime de hep şunu diyordum, hani bir daha ne zaman evleneceğiz, tekrar evlenelim falan, tekrar düğün yapalım. Yani çünkü çok güzel heyecanlar, insanın bir kere yaşadığı hem böyle en mutlu olduğu gün. O yüzden evleneceklere buradan en büyük tavsiyem, o gün olabildiğince her şeyden uzak durun, herkesten uzak durun. Gerekirse hani böyle bir şüpheniz varsa içinizde, eğer ki hani düğün sırasında, düğün esnasında hani gelin odasına dalan olur, eden olur, ben hani rahat edemem falan gibisinden düşünceleriniz varsa da kendi anlaştığınız düğün salonunun çalışanlarıyla konuşun. Söyleyin işte gelin olarak ben düğün istemiyorum.
Zaten onlar sizin isteklerinizi dikkate alıyorlar mutlaka. Ben deyin şunun şunun olmasını istemiyorum. Bundan bundan rahatsız oluyorum. Playlistimizde de birkaç şeyde biz hani belirtmiştik, şu şekilde şarkıların çalınmasını istiyoruz, bunları istemiyoruz falan gibisinden belirtmiştik zaten. Onlar sizin isteğinizin dışına kesinlikle ve kesinlikle çıkmıyor. Bu açıdan çok memnundum. Aynı zamanda düğün salonundan da genel olarak çok çok memnun kaldık zaten eşimle ikimiz. Çok beğendik yani. Çekilen fotoğraflar da keza çok güzeldi. Her şeyle yani bizim için dört dörtlük bir düğündü. Yine olsa da yine yapsak keşke diyorum bazen. Yani velhasıl artık videonun da sonlarına gelmişken ben de daha fazla uzatmadan söyleyeceğim o ki yani benim aylardır böyle video çekmememin sebebi aslında birazcık da bu. Birazcık hani adapte olmakla alakalı bir durumdu. Ama artık bundan sonra düzenli olarak videolar gelecek zaten. Ekstra istediğiniz bir içerik varsa da mutlaka ve mutlaka bana belirtin. Çünkü son 3-4 gündür acaba nasıl bir içerik çeksem diye düşünüyordum ki birden aklıma geldi. Hani ne var ne yok anlatayım. Hem şöyle bir konuşalım, dertleşelim istedim. Bu kadar söyleyeceklerim ve makyajım da bitti. Makyajımın son halini mutlaka göstereyim size. Şöyle. Makyajın son hali de bence gayet güzel oldu. Danışmak istediğiniz bir şey varsa yine yorumlarda buluşalım. Çekmemi istediğiniz bir içerik varsa da mutlaka yorumlarda bana belirtin. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Yavaş yavaş büyüyen bir aileyiz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.